Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine hayat kurtaracak dev bir hizmetle karşınızdayız. Nasıl Hayatta Kaldım isimli kitabımda da yer verdiğim sevgiliyi anlama kılavuzunu sizlerle paylaşma kararı aldım. Bildiğiniz gibi her gün on binlerce erkek sevgilisiyle tartışıyor ve garibimler niye tartıştığını bile bilmiyor. Hatta bu tartışma sonucunda insan boyunda ayıcıklar almalar, dağ gibi sakallı bıyıklı adamların pis pis bebek taklidi yapıp özür dilemeleri, sırf barışmak için gaza gelip evlenme teklif etmeler, daha neler neler. İşte buna bir son verme vakti geldi. Bu videonun sonunda kadınları anlamaya başlayacaksınız. Size aslında ne söylemek istiyorlar hepsini öğreneceksiniz. Hayatımızın her anında kadınlar tarafından sınava tabi tutulabiliriz. Bunu unutmayın ve en kötüsü bu sınavda bir yanlış üç doğruyu götürüyor. O zaman lafı da fazla uzatmadan hayatınızda en çok karşılaşacağınız ve yanlış yapacağınız soruları cevaplarıyla birlikte sizlere ulaştıralım. bir. Beni ne kadar seviyorsun? Bu soruya kesinlikle çok cevabını vermeyin arkadaşlar. Çünkü siz çok dedikçe karşı taraf ne kadar çok diyecek. Siz çok çok diyeceksiniz, o ne kadar çok diyecek. Böyle sonsuz bir paradoks. Kesinlikle çok diye cevap vermemeniz gerekiyor. Zaten çok seviyorumu duymak için bu soruyu size sormuyorlar. Burada karşı tarafı neden sevdiğinizi anlatacaksınız. Seni gerçekten çok seviyorum çünkü diye konuya girin. İşte vay efendim gözlerinden girin, ses tonundan çıkın, ne kadar zeki olduğundan bahsedin falan filan. Yani buralardan yürümeniz gerekiyor. İşte böyle sığır gibi çok derseniz ne kadar çok da bir paradoksun içine düşer ve kavgaya davetiye çıkarırsınız. iki. Angelina mı daha güzel yoksa ben mi? Bu soru izlediğiniz filme göre farklı isimlerle karşınıza çıkabilir. Ama şunu unutmayın. Angelina'nın sizi arayıp çok darıldım kardeşim deme ihtimalinin düşük olduğunu düşünerek Angelina'yı anında satabilirsiniz. Şöyle demeniz gerekiyor. Ya ben bunu çok sevmiyorum zaten ya. Çok yapmacık. Çok yapmacık. Her şeyde kullanabilirsiniz bunu. Ama buradaki kilit nokta yine konuyu sevgilinizi beğendiğinizi ve sevgilinizi neden beğendiğinizi anlatarak tamamlamanız gerekiyor. Bakınız birinci madde. Özellikle yeni başlayan ilişkilerde karşılaşabileceğiniz tuzak sorulardan birisi. Hangi oyuncuyu ya da hangi şarkıcıyı beğeniyorsun? Eğer bu soruyla karşılaştıysanız uçurumun kenarındasınız. Bu çok masum gibi görünen ama çok fazla risk barındıran sorulardan birisidir. Çünkü bu ilişki devam ettiği sürece ne zaman bir film izleseniz, ne zaman bir şarkıyı dinleseniz karşınıza tekrar tekrar çıkacak ve size sorun oluşturabilecek konulardan birisi. Burada ne yapıyorsunuz? İleride size sıkıntı çıkarmayacak isimleri seçiyorsunuz. Anlık bir gaza gelip hadise madise dinlemiyorsunuz. O kadar şarkıcı var. Dinle Selda Bağcan dinle, Nuri Sesi Güzel dinle, İzzet Altınmeşe dinle, Dilberay'dan gir, Kıvırcık Ali'den çık, dolaş dur. Ama tehlikeye girme. Oyuncu konusunda da mümkünse Yeşilçam tarafına oynarsanız bir sıkıntı çıkmayacaktır. Sence ben kilo mu aldım? Dın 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 dın. Cevap veriyorum. Hayır. Ne münasebet. Olabilir mi böyle bir şey? Saçmalama ya. Unutmayın. İlişkide biri kilo aldıysa o sizsinizdir. Karşı taraf kesinlikle alamaz. Bu soruyu size sorduklarında karşı taraf zaten her şeyin farkındadır. Sizin bir saniyeden fazla düşünmeniz ileride aleyhinize delil olarak kullanılacaktır. Sence ben kilo mu aldım? Hayır. Daha cümlenin bitmesini beklemenize gerek yok. Tak diye hayırı yapıştırın, sonra toplarsınız durumu. Derslerimiz ve testlerimiz devam edecek. Sizi daha fazla yormayalım. Önümüzdeki hafta yeni sorular, yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Unutmayın, evde bu konuları çalışın. Cevaplarda seri olmaya uğraşın. Aynada birbirinize soru sorup kilo mu aldım? Hayır. Hangi şarkıcıyı seviyorsun? Nuray Hafiftaş falan, böyle tak tak hani seri olmaya çalışın. Önümüzdeki hafta biraz daha zor konularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ölmeyin, hayatta kalın. Haydi görüşürüz.